Evet arkadaşlar, bugün bil, bilmediğimiz bir oyun oynuyoruz. Ben bu yıllardır bu oyun bende yüklüydü ama ben oynamayı sevmiyorum o zaman. Bayağıdır oynamamıştım. Ay! Çarpıyordum ben. Ne biçim. Şimdi şurada biraz duralım. Benim kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bin abone olursak yani işte bin abone olursak ve büyük bin abone olursam ve videolarıma çok like gelirse çekiliş yapacağım arkadaşlar. Çekiliş it- istiyorsanız kanalıma abone olun. Çünkü bayağıdır canlı yayın çekilişi yapmıyorum ya, o yüzden dedim. Şimdi şu arabamıza binelim. Ama P K X'de de benim takımım Volts. Sizin takımınızda yazmayı unutmayın. Tamam mı? Evet. Hoppala çıktı. Çıktı da çıktı. Çıktı da çıktı. Hop dön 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 dön. Şimdi zor döndük ama yine de güzeldi. Hop dön. Çok komik bir olay oldu lan. Komik bir olay arkadaşlar bu. Komik bir olay oldu. Komik bir olay oldu. Değil mi? Neyse. Hadi gel. Ay. Hadi gelin videomuza. Hadi arkadaşlar. Fazla uzatmadan videomuza geçelim. Geçtik. Arkadaşlar. Ne oluyor ya? Neden ne bitiyor? Ne oluyor? Oy. Oy. Ha, şarjım bitmiş, bitti zannettim ya. Ne oluyor ya? Şimdi geldik. Şimdi bu arabanın ismi B M W. Tesla oynuyoruz. Ama yine de. Tesla da var. Mesaj geldi. Uf.
Ay yanlış park etmişim lan. Neyse doğru düzgün. Neyse buraya park ettiysem bir şey olmaz. Polis kızmaz. Neyse bindik arabaya. Çıktık. Arkadaşlar yola. Tamam. Şimdi geri dönmemizi söylüyor. Ama önce buradan biraz benzin alalım. Elektrik. Dur geri geçelim aynı yere. Tamam. Şimdi ben buradan gelmiş. Gelmiştim. Bir tane hikaye. Şimdi buradan geri dönmeli değilim. Dönmeliyim. Şimdi buradan geri döneceğim. Arkadaşlar neden? Çünkü araba, arabama elektrik alacağım. Burada da elektrik var ama olsun. Bunun neydi? Diğer elektrikçi. Neyse. Şimdi fazla uzatmadan geçelim şeye. Ben şey almaya. Arabam güzel mi? Ben içinden kullanıyorum. Hoppala içine girdik. Girdik. Şimdi yan girelim şöyle. Ben öyle istiyorum. İstiyorum. Çünkü ben öyle gidiyorum. yüz dolar resim gitti. Of! Tam da yüz dolar harcar, harcarsın. Param bitecek. Şimdi şuradan sağ döndük. Nereden? Aha. Tam da buradan döneceğiz. Ay, ay. Ay. Bu neydi şimdi? Ay ay ay. Çok çok kötü. Çok güzel bir video var. İzleyin. Ve benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olun. Abone olursanız sevinirim. Dön dön dön. Tamam, drift modunu açayım. Drift modu aktif. Aktif drift, drift modu. Ne oluyor? Oha, drift attı. Ya drift modunu almıyorum. Ben ya en iyisi. Driftli güzel olmuyor.
Yok, nasıl çıkacağım ben buradan? Şimdi yolunu bulduk. Bulduk bulduk. Tuş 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 di di di. Hep garip garip şarkılar söylüyorum. Oy dön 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 dön. Hop geçtik. Buradan da geçtik. Şimdi düz gidelim. Birazdan ineceğiz arkadaşlar. Yeni bir oyuna gideceğiz. Geçtik. Böyle. Hadi bay bay arkadaşlar.